Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Gül.
yirmi üç Nisan atamdan armağan en mutlu günümüz yirmi üç Nisan, güller açtı yüzümde, bayraklar elimizde, mutluyuz hepimiz, yaşasın yirmi üç Nisan.
Aferin bebeğim.
Hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.